Bugün sizinle bu sesi nereden kısıyoruz ya? Aha babuş da geldi.
Babuştan benim. Tam da video çekiyorum. Ya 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 ya.
Arkadaşlar abimin cahilliğe bakın ya. Bunu götüreceğiz, buraya koyacağız. Aa bas bas. Oyundan çıksam bir şey oluyor mu ki? İt. İt. Arkadaşlar hile buldum. Hile buldum. Aslında başka, başka oyunlarda oluyordu da. Uçurdum be. Ya bu bana yapıştı galiba. Sen gel bir sen gel. Sen şuna yapış bir.
Sen.
Arkadaşlar benim abicuğumu geçmemiz lazım. Onun bir videosu tam üç yüz elli beş beğeni almış. üç yüz otuz beş miydi? Neyse. Arkadaşlar ağzımda sakız olduğu için konuşamıyorum. Çıkardım. Evet arkadaşlar. Oluşturma oranı alayım. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapıyorum. Ve gol! <laughs> Bu elmaslar ne işe yarayacak?
Bana öğretmenler
Arkadaşlar bu videonun üç yüz üç yüz otuz beşten fazla şey almasını istiyorum. üç yüz elli beş işte. Oh. Tamam. Arkadaşlar benim şeylerim varmış şunlar. Bir şey döndürelim bakalım. Uy.
Oğlum ilk Brainrot neydi ya? Ben unuttum ilk Brainrot'un ne olduğunu. Arkadaşlar siz bana yardım edin. Şu abimi geçeyim artık ya. Arkadaşlar hem de Alican Gökalp'i bilenler vardır belki. Alican Gökalp. O Alican Gö Gö Gökalp benim kuzenim. Abimin de kuzeni oluyor ama gizlice e, Alican Gö kuzenimle görüşüp onunla video çekeceğiz. Ama ilk ona şey yüklememiz lazım. Roblox. Şimdi arkadaşlar büyük kombinasyon yapacağım.
Hayırdır lan ya? Hayırdır? Kuzen mi? Kuzen gitti ya.
Yo, onu arayıp belki video çekerim.
O düşen uçak var ya.
He.
Arda abimin arkadaşı yani.
Bilmez olur muyum? Ya bu ne oğlum ya?
Kay hadi kay.
Hayır.
Kay.
Hayır.
Kay. Kay.
Hayır. Hayır. Hayır git. Arkadaşlar bakın bu abim sürekli benim videolarımı bozup duruyor. Şu abime bir ders verelim. Ee, bu videoya üç yüz seksen üç yüz seksen beğeni gelsin. üç yüz ya da be, ya da beş yüz görüntüleme ya da e, beğeni gelsin.
Tamam.
Vallahi abime bir gün şaka yapacağım. Ama abimin hangi şakası olduğunu bilmiyor. Onu da short videosunun içine alacağım. Bakalım hangisine yapışacak. bir, iki, üç. Buna geldi. Hop. Tamamdır. Geç şuraya. Atıyorum. Attım. Attım. Şimdi Pat. Uy. Gel şuraya. Pat. Yan yana geldiler. Arkadaşlar vallahi buradan atmayı çok seviyorum. Kusura bakmayın. Oley. Ay hapşuracak mı? Hapşuramadı ya. Aa! Yumurta da alıyormuşum. Tamam tamam anladım. Arkadaşlar sizinle birlikte açacağız. Totem yapın. Videoya like atıp kanala abone olun. Totem yapıyoruz. bir, iki, üç. Bonek Ambala. Uy, yüzde yirmi şans lan. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Tak. iki çarpı max brainrot. O ne anlama geliyor yani? Uy. Bir sürü zebra zubra zebralini geliyor. Ya Allah! Yapışın siz. Ya bu illa benim arkamda duracak mı? Sen de bir iş yap ya. Benim arkamda gezip durma. Oğlum. Oğlum oyun çok... Oyun kasıyor oğlum. Hop. Pat. Oo. Lucky block. Lucky block. Uy. Artık bayağı iyi oldu. Bir sürü iki yüz elli altılık top yiyeceğim.
Geliyorum. Yarı yolda.
Ah.
Yarı yolda.
Uy, tamam. Sen gel be abinin yanına. Hoppa. Sen de geç. Yapışmadı. Benim. Pipi kivi pipi kivi pipi kivi pipi kivi. Geç şuraya pipi kivi. Abim kivileri çok seviyor.
Bizim benim abim de Selo abiye çekmiş aynı. O da kivi seviyor, bu da.
Selo abi, Selo abi senin yüzünden bak bu hallere düştüm.
Arkadaşlar Selo abiden selam olsun.
Ben bir kere bisikletera bisikletera mıydı?
Bisikletera bisikletera şüpheli.
Bisikletera bisikletera.
Arkadaşlar abim abim Mietetera bisikletera kaybetti.
Onu evet kaybettim.
Onu ben aldım arkadaşlar.
Ben o sırada pipi gibi çalıyordum ya. Üstünde üç tane efekt var.
Arkadaşlar bu abim bir pipi kivi yüzünden benim Mietetera gitti. Benden ödünç aldı para toplayacağım diye. Ben bu abime bir daha bir şey vermeyeceğim. O gitsin kivilerine. O kadar çok pipi kivi toplayacak ki artık kafası pipi kivi olacak. Yani kafası kivi olacak. Kivi kivi. Kivi. Arkadaşlar abim bana hava atıyor bir de bir şey çal e, iyi bir şey çaldım diye.
Ne var yani, pipi gibi çaldım.
Arkadaşlar ben Esok Sekolah çaldım iki yüz on milyonluk. Mirza da en iyi brainrot.
O da adam yanlışlıkla girmiş benim arkadaşıma.
Kesin kesin kesin.
Sana ne kadar gıcık oldu, sana gıcık oldu olduğu için.
Yani kesin kesin. Kesin.
Bak göstereyim mi?
Göster.
Adam ona Robux vermiş, hepsini almış, böyle para falan da vermiş. Eventlerde girmiş böyle, adamın en üst katındaki şeyi görmedin mi sen?
Yo.
Bak en üst katında spagetti vardı.
Kaç katı vardı?
Üç.
Üç mü? Ben iki katla iki katlıdan aldım. Aha abimi ifşa ettim. Abimi ifşa ifşa ettim.
Demek ki o değilmiş. Beni neden yasakladı o zaman?
Aha.
Kim etti?
Arkadaşlar abim bir de hava atıyor benim arkadaşıma diye. Bak.
İki katlı da benim arkadaşım. Var ama orada şey yok yani.
Nerede ödüller ki? Ödüller nerede? Ben bayağı bir şey kazanmışım oğlum ya. Hızlıca döndüremiyor muyuz bunu? Ben bekleyecek miyim aynı amca? Yine bir kaldı. Ben buna para biriktireceğim. Hadi Glorbo. Arkadaşlar e, bence videoyu sonlayalım. Yoksa birazdan kasmaktan telefon patlayacak. Oğlum ne oluyor? Hadi o zaman. Level atlayalım. Level. Svinino Bombardino. Para ver bana. Para para para. Money vereceğim bana. Money money. Money. Money yok mu money? Para ver bana.
Los Man Los Mobilis var bir tane değil mi? Onu da sen çaldın.
Ben çaldım. Arkadaşlar ben bir Mos Mobil, Los Mobilis çaldırttım diye kendini korumaya çalışıyor. Arkadaşlar vallahi abimle bayağı bir kavgalıyız. Ya arkadaşlar Mietetera Bisikletera mı daha güçlü yoksa Los Mobilis mi? Ya arkadaşlar oyun çöküyor ya benim. Yoksa benim telefonda mı sorun var? Para para. Evet arkadaşlar. Ee, sonra videoyu sonlayalım.
Arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar şey olacak. Benim oyun bilgisayar çok bilgisayar demişim.
Benim
Hemen Yağmur mu yağıyormuş oğlum? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buna sonraki video devam edelim. Hoppa tamamdır. Bir milyonmuş. Tamamdır, ben bundan bir para biriktireyim. Tamam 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 koş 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 koş. Tamam. Yaptım be. Artık diğer Brainrot'a kolayca geçeceğiz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. E, like atıp abone olursanız belki e, bu videonun devamını getirebilirim. Ama ilk önce yani bir biraz daha oynayalım. Sonra da bitirelim. Arkadaşlar son bir upgrade daha yapalım. Sonra da gidiyoruz. Size bay bay diyeceğim. Para para para.
Allah
Uy, iki yüz elli. Tamamdır. Tamam tamam tamam. Tamam tamam. yetmiş bir tane daha döndürdüm. Koş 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 koş. Pat.
İndir kolunu indir kolunu
Hadi Tralalita ile birleştirelim. Ve işte arkadaşlar Pipi Strawberry. Arkadaşlar baksanıza ya, aynı abime benziyor. Aslında benzemiyor da abim bunu çok sever. Abim pipileri çok sever. Pipi King falan, Pipi Star'ları falan.
Ya oğlum o kadar çok kasıldım ki artık oyun çöküyor. Tralalita gel buraya. Tralalita, tralalita gel gel. Gel. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yok olacağız, tamam mı? Bir, iki. Eğer arkadaşlar yüz aboneden fazla yüz aboneyi geçersek abime büyük bir şaka yapacağım. Tamam mı? Abime büyük bir şaka yapacağım. Abim bunu anlamayacak bile. Hadi o zaman kendimizi patlatalım.